Yani
Ama bir şey çok dikkat etmen gerekiyor Vito Bey. Burada böyle bir bayan var.
Tabii.
Evet.
Bayan mı erkek mi sesini yani açık ayırt edemiyorsun.
Hangisi?
Her şey var.
Dosya Hanım mı acaba?
Yani ne diyoruz bu? Sikli bayan mıdır nedir anlamadım.
<laughs>
Biraz korkmaya başladım.
Hangisi?
Bilmiyorum, şuralarda çok böyle erotik konuşuyor.
Erotik buranın hepsi erotik ya.
Klasör hanım, patron.
Ha?
Evet, her şey erotik ama yani o plus erotik, yani farklı bir ses de var.
Aa, şey mi bu bir tane bak arkada bir tane bak beyaz saçlı var.
Lan orospu evladı.
O mu boru yutmuş gibi konuşuyor.
Ne oluyor lan? Duyuyor musun beni? Lan sen kimsin lan amına kodumun topu?
Aa, sanırsam o yani bu şeye benziyor böyle hani sıra bende sıra bende meselesi gibi.
He yavşak.
Sıra bende meselesi ne? Nasıl bir mesele o?
Hayırdır amına koyayım? Güvenliğe beni şikayet ediyor la.
Yani mesela şöyle, siz mesela hallediyorsunuz, sonra diyor ki sıra bende.
Papaz sen ne işler biliyorsun?
Çok tehlikeli şeyler var.
Nasıl şeyler biliyorsun ya?
Yani çünkü bana hep günah itiraflarında bulundukları için her pozisyonda biliyorum ben.
Aa, anladım. İyi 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 işi biliyorsun.